Günaydın. Bugün farklı bir içerik olsun istedim. Bugün vlog tarzı bir şey yapacağım. Hayatımda ilk defa yapıyorum bu kanalda bunu. Normalde oyun incelemeleri yapıyorum ben. Zaten izleyenler bilir. Şimdi böyle uyandım. Bilgisayarım hep açık. Bilgisayarım hep açık kalır benim genelde. Ama böyle bir şeyler indirirken ya da video uploadlarken açık kalır. Ankara'da video yüklemiştik. O yüzden açıktı diğer kanalımıza. Şu anda internet gitmiş. Normalde her kalktığımda, her uyandığımda önce maillerimi kontrol ederim. Maillerimi kontrol ettikten sonra bir kanala falan bakarım. Ondan sonra içeri giderim. Böyle işte hani odanın düzeni bu. Bu ortamda işlerimi icraat ediyorum. Üretiyorum. Burada yeni bir bilgisayar sökmüştük. İçerideki PlayStation 3 var bir tane bizde. Onu hard diski takacaktık. Onu işte hard diskini buradan söktüm. Bu zaten anakart falan yanmıştı. O yüzden söktüm. Onun hard diski de burada. Onu biçimlendirdim. Şimdi başka bir bilgisayarla bunu birleştireceğim. Sonra PlayStation 3'e takacağım. Ya bura öyle işte. Aa, bu kardeşim orada yatıyor.
1 liran var mı?
Kardeşlerim var, bu bir tanesi. Bir de şey, bir tane de küçük var. Aha, teyzem gelmiş. Ne yapıyorsun teyze? Öpeyim bir tane.
Öp bir tane.
Teyzem öptüm bir tane.
Takılıyorum.
Takılıyor, bu da uyuyor. Ha? Uyan lan. Uyan. Ya hadi vlog çekeceğiz, videoyu sen çekeceksin. Kalk. Ne yapıyorsun anne?
İyiyim aşkım, sana.
Bu anne. Ablam gibi duruyor yani. Bunlar kahvaltısını etmiş, biz etmedik. O zaman biz edelim. Yaz gel. Şimdi kahvaltı edeceğiz kardeşimle. Biz ikimiz geç uyanıyoruz. Niye geç uyanıyoruz bu kadar?
Bilmem. Yoruluyoruz.
Yoruluyoruz. Biz bilgisayarda izlediğimde. Patates kızartayım mı?
Olur.
Başka bir şey istiyor musun?
Aa,
Tavuk falan.
gerek yok ya. Sen yiyeceksen kendine koy.
Ben yiyebilirim. Şimdi ama kahvaltılarını etmiş, bize söylememiş.
Ayıp.
Ayıp ya. Biz oradasın. Bir de internet yok bugün. Şimdi normalde maillere falan bakmamız lazım. Burada bu aralar çok fazla dolandırıcılıkla ilgili mail geliyor arkadaşlar. Onlara dikkat edin. Gerçekten insanlar var olan bir firmanın ya da var olan bir şeyin taklidini yapıp sizi dolandırmaya çalışıyorlar. Onunla ilgili de bir video yapmayı düşünüyorum. Dikkat edin. Özellikle böyle yeni YouTube kanallarına çok yapmaya çalışıyorlar benim gibi. Bununla ilgili ben sizi uyandıracağım, merak etmeyin yani. Şimdi bu yağ birazcık cızırdadım mı? Çok az daha ekleyelim. Az kalmış. Arkadaşlar yağ olmuş 60 lira lan! Ya neden 60 lira? Millet alamıyor bunu, fakir millet! Diye Murat Özçak dedi. 60 lira oğlum ya. Bu 60 lira değil mi?
Pahalı. 60 lira.
Yazıklar olsun. Şimdi Patates biraz az kalmış. Ya da tavuk mavuk da koyarız. Pilav falan da var. İçeride duruyor.
Fark etmez.
Ha?
Fark etmez.
Yaparız. Şu yağ cızırdamaya başladı bakalım. Şimdi şunu şöyle anlayabiliriz. Bir tane atacağız. Tamam. Hafiften alalım. Yani hepsi burada olur zaten. Biraz buz da gittiği için içine patlamalar olabilir. Çünkü içine bundan buz da gitti. Bir tık böyle ufak patlamalar olur ama sonra düzelir o. Bu burada. Bu şekilde kızarsın. Abi biz sabah kahvaltısını bazen böyle öğlen yemeği ya da akşam yemeği gibi yiyoruz. Yani patates, tavuk, pilav falan. Oluyor öyle şeyler. Ben bize güzel bir tabak hazırlayacağım. Şimdi içeri bir gidelim bakalım. İçeridekiler ne yapıyor? Ne yapalım? Kız!
Oo, geldi.
Aha geldi dede.
Ne yapıyorsunuz?
Telefonla uğraşıyoruz.
Takılıyoruz. Ana, ananla takılıyoruz böyle.
Nasıl takılıyorsunuz lan?
<laughs> Geldi yine evdeyiz.
Bunlar teyzemle anam. Anneciğim hakkında razı mısın? Sabah kahvaltı ediyorsunuz, beni niye kaldırmıyorsunuz?
Seni unuttum. <laughs> Açlık.
Beni niye kaldırmıyorsun lan?
Oh. <laughs> Açlık başımıza vurdu, seni göremedik maalesef.
İki dünya güzeli.
Seni göremedik.
Ay Allah.
Bu benim manitama benziyor.
Dünya güzeli değilim şu anda ama olsun.
Mavi gözlü sarı saçlı.
Oğlum o senin teyzen teyzen.
Teyze!
Neyse.
Sana telefon alacağım. 55 mega cinsel çıldıracaksın.
Çok memnun olurum.
Hem de böyle dokunmaçlı.
<laughs> Çok memnun olurum. Teşekkür ederim hatta.
Yani parayı bulup alacağım.
Teyze.
Şarap.
Ay inşallah.
Evet, bura balkon böyle. Bak, burayı seviyorum ama balkon birazcık böyle şu an dağınık. Ufaktan temizlememiş annem. Pis bir aileyiz.
Ananı 2 dakikada anasını gömdü.
Pis bir, iğrenç, pislik bir aileyiz böyle hiç.
Oo, o kadar da değil.
Şaka şaka, 7/24 temizlik ya.
O kadar da değil canım.
Aa, şöyle kaldım
7/24 temizlik ya, şaka.
<laughs>
yani.
7/24 temizlik ya.
O kadar da değil, sizi kandırıyor şu anda.
Şöyle kaldım.
Şaka da mı yapmayalım lan, insanların gülmeye ihtiyacı var.
Hiç sormadı. Bir yağ olmuş 80 kağıt değil mi?
Ya az önce onu eleştirdik evet arkadaşlar. Var mı bu?
Bana yok mu?
Ben teşekkür ederim canım.
İyi, tamam.
Rejimdeyim. <laughs> Yemiyorum.
Sen yiyecek misin?
İyi mi? Ne o? Al benim.
Bisküvi.
Ne bu?
Al beni, al, al, al beni.
Al benim. Tamam, bir tane aldım.
Afiyet olsun size.
Çocuklar evine bisküvit alamıyor.
Nereye gidiyorsun?
Kaplumbağa var.
Karpuz keseceğiz daha. Nereye gidiyorsun?
Hemen geleceğiz. Şimdi onu her sabah besliyorsun. Hı? Bak, yemeği görünce nasıl geliyor bak bak.
Müslüm'ün bebeği.
Görüyor musun hareketleri? Şöyle azıcık atalım yesin şöyle.
Sen oldu mu?
Bak yere düştün görmüyor aptal. Bak burada burada. Lan oğlum he. Tavuğu mikrodalgada ısıtalım bu olmak üzere. Ha, genelde biz kahvaltımızı Yağız'la hani erken yapılırsa, biz geç uyanırsak kendimiz yapıyoruz.
Sanki normalmiş gibi şey yapıyor.
Öyle çekiyorlar.
Evet, onlar da şey konuşuyor, bizim işimizi gücümüzü konuşuyorlar. Bizden daha çok biliyorlar.
Mustafa, Mustafa yorum yapıyoruz ama.
Yorum yapıyoruz. Yorum yapıyoruz sana.
Şimdi ben akıl almaya geldim. Nasıl oluyor bu işler? YouTube işte bu nasıl yapıyoruz bu işleri?
Hangi işler?
Biliyorsanız bize de öğretin lütfen.
Vallahi nasıl yapıldığını pek ben bilmiyorum ama anneciğim.
Vallahi. Biz yemek yapsak, <laughs> en iyi bildiğimiz işi yapsak.
Yok yani
Bu da güzelmiş lan.
Hiç anlamıyorum bu işlerden Mustafa'cığım. Biz sana havale ettik bu işleri.
Hı?
Ağzıma ver.
bilmiyorum bebeğim.
Herkes anladığı işi
Ağzına mı?
Evet.
yapsın.
Aynen. Biz teyzenle oturuyoruz.
Biz sadece oturup kahve içmeyi. Şimdi gideceğiz alışverişe.
Aa, evet alışverişe gideceğiz biz mesela.
<laughs> Şimdi alışverişe gideceğiz biz.
Nereye gideceksiniz?
Ha? Biz bayağı güzel şeyler almayı planladık bugün.
AVM'ye gidiyoruz. Bir alışveriş.
Ne alıyorsunuz lan?
Söyleyemeyiz lan.
Gizli.
Gizli.
Top secret.
Ne oldu? Ne alacaksınız ya?
Ha?
Ya öylesine kendimize göre bir şeyler bakacağız. Canım onu da sana mı söyleyelim canım?
Ağda filan.
Yani Mustafa.
Ağda jilet.
Allah Allah. Özel, özel.
Özel canım.
<laughs> Özel.
Özel, özel.
Özelimiz de kalmadı.
Molpet. Ağda.
Çok ayıp. Çok ayıp.
Ama o yeter bana.
Şimdi ben genelde yemek yerken bir şey izlerim. Ama internet yok şu an. Bir şey izleyemeden yiyeceğim.
Oo Nusret.
Güzel güzel tuzladık. Yok. Afiyet olsun.
Yeter de.
Anlat.
Sen anlat dinleyelim.
Ne anlatayım?
Ne anlatacaksın?
Ne anlatayım oğlum?
Bilmem.
Afiyet olsun.
Biz de seni basıyoruz. Afiyet olsun. Sen bizi nasıl bastın?
Evet, bizi bastı.
Biz de şimdi seni basıyoruz.
Haber ver lan.
Oo.
Bastı. Ne oldu?
Aa! <laughs> Ben de şok.
<laughs>
Ne yapıyorsunuz?
Biz de afiyet olsun demeye gelmiştik buraya.
Gelin beraber olsun.
Afiyet olsun diye mi yakalandım?
Biz mi basıldık, o mu basıldı şimdi?
O bizi bastı.
Gelin beraber olsun.
Basan basandır.
Vallahi biz kahve yapacağız.
Hiç hayır diyemeyeceğim.
Afiyet olsun. Gel gel otur beraber
Ay.
Kahve yapıyoruz.
yiyelim. Kahve mi? Bana da yapıyor musunuz mu?
Aa, afiyet olsun.
Ay vallahi şakayı bırak da ellerine sağlık.
He?
<laughs>
Güzel olmuş mu?
Harika.
Çok güzel olmuş. Wow, çok güzel.
Isıttım sadece bir şey yaptım.
Abla çok güzel olmuş valla.
Kahve?
Kahve içelim.
Olur.
Ay kız bana yapın, dedikodu falan yaparız.
Bal kabağı bakacağım mı?
Orospu Aynur ne yapmış biliyor musun?
Hey bismillah. <laughs> Kaç bin tane Aynur üstüne alındı.
Kocaya kaçmış.
Eyvah.
Beni izleyen bir Aynur varsa siz değilsiniz ha.
<laughs> Beni alet etme dedikodularına, ben korkuyorum. Cehennemde yanarım sonra.
Akrabalarım falan izliyormuş şimdi. Gel yesene ya.
Şey, abla kahvenin <laughs> tortusu burnuma kaçtı şimdi.
Allah şükür akrabalarda Aynur yok. <laughs>
Hop şu diyeceğim.
Niye?
Ya.
<laughs>
Böyle küçük fincan istiyor. O da çok büyük, onun yarısı.
Abla şu o zaman.
Ay şu işte.
Ya şu en küçük olan.
İdeal, ideal, ideal.
İdeal.
İdeal. Öbürü birazcık hayvanca oluyor biliyor musun?
Aynen.
<laughs> Hayvan gibi oluyor. <laughs>
Vallahi muhabbetleri çok güzel.
Çok güzel.
Vallahi çok eğlenceliler.
Aynen, biz kendi aramızda eğleniyoruz oğlum, Allah Allah.
Aynen. Bir şey acı geldi bana. Mustafa acı falan mı kattın sen?
Ay çok güzel olmuş, lezzetli olmuş.
Biber.
Gerçekten ne acı olan ne bunun içinde?
Biber.
Bu hayatın acısı.
<laughs> Hayatın acısı.
Mustafa Şef. <laughs> Mustafa Şef.
Ben yemeklerimi yaparken şekerpare bile acı olur biliyor musun?
Oo.
Çünkü acıyla yetiştim ellerim.
Ama çok güzel. Ya vurma çocuğuma lan.
Ellerim.
<laughs> Vurma çocuğuma.
Yani ben şerbeti bile acılaştırıyorum yani.
Oo.
İstemeden oluyor böyle ellerim deyince.
Şerbeti de.
Acıların adamı.
Ben yani gönül isterdi ki olmasın.
Ay,
Şokuru aradım da şokuru ha buradaymış.
biz kahvemizi içip kaçalım ana. Bize göre değil buraları.
Hadi.
<laughs> Sana mutluluklar diliyorum patatesin ve sen. Afiyet olsun.
Teşekkürlerimi sunarım inşallah.
Oo.
Teyze teyze.
Biz içelim kahvemizi, kaçalım anacığım. Biz gezelim bugün. Bugün bizim günümüz.
Ay gerçekten bugün akşama kadar gezelim yani. Yok evde oturmak yok bugün.
Aynen öyle. Ondan sonra bizi eve almasınlar. <laughs> Neredeydiniz diye.
Evet.
İşte bizim öyle bir şansımız yok.
Oh. Size kolay gelsin.
Biz çalışacağız bugün.
İyi bakalım.
Abla abla.
Efendim, efendim.
Teyze teyze.
Teyze.
Yağız.
Aş böceğim.
Ne güzel ya. Yağız patatesi yerken ben de Yağız'ı yemek istiyorum.
O benim aş böceğim.
Ne olacak şimdi?
O çok tatlı ya. O benim kuzum ama ya.
Abo, Yağız'ı küçül küçül cebime gir Yağız.
Gerçekten çok tatlı ya. Ay yandım.
Küçül küçül cebime gir.
Eskiden şey vardı, hatırlar mısın? Böyle ekmeğin arasına salça, ketçap falan sıkardık yani.
Ben ketçapı daha yeni yeni başladım sevmeye. Önceden hiç sevmiyordum.
Aa.
Ha.
Ay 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 ay.
Hiç sevmiyordum. İşte hala mayonezi sevmiyorum. Ne anlıyorum.
Mayonez ben de sevmiyorum.
Ya.
Bu beyaz beyaz, tövbe estağfurullah.
Ketçapı birazcık birazcık sanki alıştım ama
Ketçapı seviyorum ya. Domates suyu işte.
sevmiyorum.
Domates sosu.
Hiç toplanmıyoruz. Niye acaba? Niye toplanamıyoruz?
Ne? Ne gibi?
Hep dağınığız yani.
Çünkü çocuklar dağınık. <laughs> Yapacak bir şey yok.
Üniversitede kendi ketçapımı yapmıştım. Turizm okudum ya. Böyle bir şey yok ama ya.
Bugün yapayım.
Yap valla. Dene bakalım.
Bugün yapayım size ketçap. Bana yap.
Beni alsana abla ya.
Bana yaptın mı?
Ne alayım ya?
Üzüm var dolapta bir sürü yesene.
Ay hiçbir şey istemiyorum. Ben kahve içelim ve kaçalım Aysun. Biz gezmeye gidiyoruz. Alışveriş yapacağız biliyor musun?
Ben söyledim de alacağınız az önce.
Aşk olsun yapacağız canım. Onu da sana mı söyleyelim canım?
A'da filan.
Yani
Allah Allah.
A'da jilet, molpet, A'da.
Çok ayıp. Biz onu almayacağız ama onu kastetmemiştik ya.
Ne alıyorsun?
Sen bizi nasıl mahremimizi ortalara serersin? Hı? Kızdım sana.
Ya.
Teyze teyze.
Sen bizim ne alacağımızı nereden biliyorsun oğlum?
Biz kendimize özel alışveriş yapacağız.
Ya. Öyle dersen o geliyor aklıma.
Hayır, belki gireceğiz, makyaj malzemesi alacağız kendimize, değil mi?
Al.
Evet. Belki gideceğim.
Kadınlar kızar.
Dipim geldi. Belki saçlarımı boyatacağım.
Ben kadınlara sesleniyorum. Makyaj yapmayın. Doğal haliniz en güzel haliniz.
Ben makyaj yapmıyor muyum bak?
Bence yapmayın.
<laughs> Yapmıyorsun.
Bizi şu an doğal halimize
Ya.
<laughs> Yapmıyorsun.
bakar mısın? <laughs> Doğal halimize.
Ben makyaj yapmıyorum. Bak gördün mü?
Abla, çiçekli pijamam.
Çok güzel.
<laughs>
Vallahi en güzel hali. Rahat, rahat nasılsan en güzel halin o
Aynen.
Ben sevemiyorum.
senin.
Kızda makyaj sevmiyorum.
Ben de sevmiyorum. Ben kendim de sevmiyorum zaten. Ben kızıma da kızıyorum çok boyama yüzünü diye.
Bence hiç boyamasın.
Boyamıyor zaten. Bu ara yüzünde sivilceleri kazandıktan sonra makyaj malzemesi almamaya başladı.
Ben buradan kız arkadaşıma sesleniyorum. Makyaj yaparsan boşanırız.
Önce yüzünü... Oo. <laughs>
Mustafa bana da kızardı. Bu kadar çok boyama kendini derdi bana Mustafa.
Hı.
Ben de yapmam yani ben.
Gerek yok ki.
Ay ben makyaj yapmam zaten. Yok abla da onun bu hali.
Taşmasın kahve. Gerek yok.
Destek.
Çok fazla boyamaya hiç gerek yok.
Yiyemiyorum.
Kızardı bana.
Yağız bir tane alabilir miyim teyzeciğim?
Al.
Bir kere bunun hepsini alsan
Alsana sen ye.
Hayır hayır
yiyemiyor.
Aa!
hayır bir tane.
Yiyemiyor.
Ben doydum teyze.
Yiyemiyor.
Mustafa seninki daha değişik.
Benimki daha mı güzeldi?
Ne kattın içine onu?
Gerçekten mi?
Valla Mustafa'nınki daha lezzetliydi. Aa,
Ya ben kendime özel soslarım vardır. Kendim yaparım.
Aa.
eline sağlık, çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun inşallah.
Bay bay.
Akşam gitmeyecek olsa akşam yemeğini yapardı. Köri soslu tavuk.
Ne?
Köri soslu tavukla pilav.
Ha, <laughs> güzel.
Vallahi abla bir gün daha kal bence.
Vallahi güzel bir.
Bugün kalamam anam. Evde yemek, çocuklarım bekliyor.
Niye? Ya bir günden bir şey olmaz ya. Sanki küçükler mi?
Kal kal.
Benim çocuklarım bekliyor.
Bir günden ne olacak?
En büyüğüm 27 yaşında, küçük çocuk o.
Küçük mü sanki o?
Bence kal bir gün daha ya.
Bence de. Bak akşam güzel yemek yaparım.
Valla. Olur mu? Ben kalamam bugün.
Bak köri soslu tavuk yapacak. Gerçekten çok lezzetli oluyor abla.
Sizi bekliyor.
Güzel yapıyorum, gitme.
Köri soslu tavuğu gerçekten yemeni isterim yani.
Ya tavukla beni kandırmaya çalışıyor bunlar ya.
Ama bak öyle dışarıda yediğin tavuklar gibi değil.
Bak çok güzel bir börek falan da yaparım sana.
Evime gidiyorum abi. Siz buyurun gelin.
Gitme. Aa! Aa! Aa!
Bir kişilik kahve yaptın değil mi?
Hayır, ben iki kişilik yaptım kahveyi.
Olsun, ben içmeyeceğim ama.
Sen iç.
Ama ben içmeyeceğim.
Sen iç. Ben dışlanıyorum bu evde.
Bana kahveyi yaptı.
Şaka şaka.
Bu nesi şimdi Allah Allah.
Tamam senin nasibinmiş teyze.
O benim.
Hayır o nesi? Niye öyle oldu o?
Hayır, o senin, ben içmeyeceğim. Ben patates yiyorum.
Hayır bu senin.
Hayır.
Teyzeme versene, teyzem içsin.
Ben içmeyeceğim oğlum.
Patates yiyormuş.
İçsem zaten.
Biz dışarıda da içeriz kahvemizi.
Biz gidiyoruz oğlum. Bugün hayat bize güzel.
Evet.
<laughs> Sen kendine bak.
Acındırıyor gibi yapıyorum ya, ben içeceğim ben de siz mi içeceksiniz?
Afiyet olsun.
Teşekkürler lan! YouTube videomda çıkacağım, ne düşünüyorsun?
Şey olacak. Blurlaman lazım.
Halledeceğim ben onu. Sen iç iç rahatına bak.
Arkanda kız sana mı?
Bir tane daha bundan var, o çalışıyor mu bunun?
Aynısından.
Çalışıyor.
Bir tane daha bundan var.
<laughs> Aynısının tıpkısı var.
O çalışıyor. Bu da Yağız. Bu da Yağız'ın kuşu.
Yağız arkadan bakıyor ya.
Yağız'ın bir de doğuştan bir tane kuşu var.
Evin küçüğü olmak böyle bir şeymiş ya. Vallahi çok şanslısın Yağız. <laughs> Çok şanslısın vallahi. Evin küçüğü olmak da güzelmiş ha. <laughs> Herkes senin üzerinde.
Yemeği yedikten sonra odaya geçeriz mantık. Buraya niye geldim bilmiyorum.
Vallahi Yağız senin evin.
Şimdi genelde normalde dediğim gibi maillerime bakar. Ondan sonra işte biraz bilgisayarda yapacaklarım varsa onları yapar. Kahvaltı eder. Sonra tekrar buraya gelirim genel olarak. Ama bugün internet yok. Bakım çalışması yapılacakmış. İncelemem gereken oyunlar olduğunda onları falan oynuyorum.
Boşluktayız.
Bugün boşluktayız. Bugün internet yok. O yüzden böyle saçma bir olay oldu.
Konu bulamıyoruz.
Kızın canı soda çekmiş.
<laughs> Maalesef evet.
Bakkala bineceğiz. Bir de şunda, bunun neden bu renk biliyor musunuz arkadaşlar? Video yaparken bilgisayar hani direkt ışık buradan bilgisayara doğru geldiği için bunu böyle yapıyorum. Ondan sonra ışık kapayınca şöyle daha karanlık bir ortam oluyor. Loş bir ortam oluyor. Şu yanları ama biraz açık kaldı hala. Şuraları da şey yapmam lazım. Burada böyle daha rahat çalışıyorum. Bir de ışık başımı ağrıtıyor. Migren var herhalde bende. Bu aralar çok fazla başım ağrıyor. Bilmiyorum. O yüzden burası böyle. O perdeleri de çünkü bir iki videoda gören olmuş da sormuş abi o ne pavyon mu var falan diye. Evet kardeşim niye pavyon olsun? Nasıl? Evet şimdi bir şey istiyoruz mu bakkaldan? Ya. Evet Yağız da terliklerini giyiyor. Bu arada Buse sürekli mesaj. Kızım vlog çekiyorum diyorum. Hala mesaj atıyorum. Telefon titriyor kızım ne yapıyorsun lan? Vlog çekiyorum. Bazı yerlere vız vız duyarsanız bilin ki Buse mesaj atmıştır. Hatta benim de şimdi benim gibi sevgilim olsa ben de sürekli mesaj atarım yani. Hani kıskanılmaya gelen bir erkek. Yani baktığınız zaman biri temizlik yapıyor. Biri temizlik yapıyor.
Halam galiba.
Halam yok mu? Geldi mi ama?
Bilmiyorum ki.
Biliyorsa faturalar falan gelmiş.
Bir daha zırtladı bir tık.
Şimdi şu bizim bakkal Mahmut abi, tamam mı? Bak çek onu, çek onu. Tam bir pornocu, porno yıldızı. Ama bana öyle diyor. Sen bir pornocusun diyor. Benim alakam diyor.
İnternetimi tanıtsam size. Mahmut abi. Seni tanıtıyorum bugün. YouTube kanalımdan seni tanıtıyorum. Kendisi büyük bir orada burada zaten.
Ama kendi şeyini anlar.
Ya sen bizim ben doğdum büyüyeli Mahmut abi bizim bakkalımızdır. Çok severim benim. Öz abimdir yani, öyle severim.
Eyvallah hocam, sağ olasın.
Ama hala sodayı parayla satıyor.
O ayrı.
<laughs> Neydi bu?
Limon.
Limonlu. Şöyle bize iki limonlu soda Mahmut abi.
Açayım mı?
Açsın mı evde mi açayım?
Aç.
Aç abi. Of bak bak bak.
Allah.
Bak. Yemin ederim işte her yerde böyle patlatıyor. Sadece sodayı değil. <laughs> Teşekkür ederim.
Anlat, anlat.
Sağ olasın, seviyorum seni. Kolay gelsin.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Eyvallah, sen de abi. Mahalle doğdum büyüyeli burası. Ben burada doğdum büyüdüm, ben şurada.
Anladım. Yazın kullanmak sıkıntı yani.
Kolay gelsin abi. Yani hep böyleydi. Bir de ben bunu niye giydim bu sıcakta diye soruyorum. Kansızım arkadaşlar. Çok üşüyorum. O yüzden teyzem bize bakıyor. Bunlar mahallenin çocukları işte. Gel.
Bütün faturaları ezen abim.
Faturaya karşıyım. Kimseye hesap vermek zorunda değiliz bu hayatta. Alanlar gelmedi değil mi daha?
Ayakkabılar var.
Bunlar yazlığa gitti. Ben hani bir 2-3 ay önce mi, 2 ay önce mi şeye gitmiştim yazlığa. Büyük halamın yanına gitmiştim. Şimdi de küçük halam büyük halamın yanına gitti. Ben buraya geldim falan. Bir şeyler oldu öyle. Merhaba, ben geldim. Hoş buldum. Evet, tekrar home sweet home. Evet, şimdi odamıza doğru gidiyoruz. Annem de giyinmiş. Bak ne güzel olmuş karı. İnternet gelmiş. İnternet gelmiş. Şimdi internet geldiği zaman her şey çok güzel. Çünkü bizim işimiz bilgisayar, internet ve oyun. Yani bizim bütün işimiz bu. O yüzden siki.
<laughs> Abi o ne ya?
O yüzden şimdi oturalım. Mail'e, Gmail'e giriyoruz. Tamam, bakıyoruz ne var ne yok. mmorpg.com mesaj atmış. Yeni oyunların yeni haberleriyle ilgili, MMORPG'lerle ilgili. Ondan sonra Steam Elements totalde diyor 248, güzel para. <laughs> YouTube'a yeni yorumlar gelmiş. Onları falan gösteriyor. Nvidia yeni oyun bilgisayarlarını haber ediyor. Evet ama bir oyun haberi, bir sponsorluk haberi yok. Çünkü niye olsun değil mi? Yok, evet, bugün haber konusunda bir tık boş geçtik. Şimdi ben bu aralar Discord'daki moderatörlerim mesaj atmış. Onları da bir şey yapmadan önce.
Normalde şimdi uyandıktan sonra işlerin bu evrelerini her gün bu şekilde yapmıyorum. Bazen direkt uyanıp aç uyandığım oluyor, gidiyorum kahvaltı yapıyorum. Ondan sonra hemen bilgisayara geçiyorum. Bazen kahvaltıyı saatler sonra yapıyorum, işim hani acele oluyor, böyle hızlı hızlı işimi bitireyim ondan sonra kahvaltı yapayım falan oluyor. Evet, burası da işte ortamımız, sunucumuz falan.
Biz gidiyoruz.
Aa, biz gidiyoruz artık, gidiyoruz.
Siyahları da giymişler.
Kurtuluyorsun bizden. <laughs> Hadi bay bay.
Bay bay.
Siyah giyen kadınlar. Bay bay, kendinize iyi bakın.
Bay bay. Arkamızdan olumsuz konuşma lütfen.
Yok, çok seviyoruz sizi.
Kötü niyetli bilmiyoruz biz.
Sizi o kadar çok seviyoruz ki yani öyle böyle değil.
Hadi bay bay.
Bay bay. Allah belalarını vermesin. Ne şakası? Şaka, bela okumayalım. Şakadan da olsa bela okumayın. Bela iyi bir şey değil. Bela okumayın. Beni delirtmeyin. Bela okumayın.
Ya abi çok komiksin ya.
Öyle miyim lan? Ha, bilmiyordum, sağ ol. Geliyor mu lan karı? Benim karım hayal ediyor beni böyle uyuşuk. Ya uyuşuk ya bu.
Çektim dertleri her zaman da oldu dertleri her zaman da oldu dertleri. Ay, rezil.
Evet. Günün normalde her sabah ben Buse'yi uyandırırım. Takılırız, oyun oyun oynarız. Evet, öv beni aşkım.
Hı hı.
Beni öv.
Beraber sürekli olarak LoL oynarız. <laughs>
Hayır, yalan söylüyor bu arada.
Yalan mı?
Tam doğru söylüyor da her sürekli LoL oynamıyoruz.
Ne oynuyoruz? Bak sen de bulamadın işte.
Ya ben genelde işim gereği single player oyunlar falan oynuyorum da ama birlikte de bir şeyler yapıyoruz. Yani LoL oynuyoruz. Ondan sonra İngilizce çalışıyoruz. Daha bak dur göstereyim. İngilizceyi nasıl çalışıyorum? Onu göstereyim.
Göster göster.
Şimdi İngilizceyi şu şekilde böyle metinler yazıyoruz. Sonra o metinleri Türkçe'ye çeviriyoruz. Kendisi aferin, sınavları güzel geçiyor son zamanlarda. Tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılı bir kız olmaya başladı.
<laughs>
Eskiden tembeldi.
Başladı derken?
Öyle girme gerek yok. Onu ben şey yaparım ya. Ne?
Başladı derken?
Normalde tembeldin. Başarılı değildin.
Sen benimle dalga mı geçiyorsun?
Evet. Ha, sus, beyin konuşuyorsun.
<laughs> Olmayan şey nasıl konuşur?
Nasıl o? Beyin derken senin beyin, beyefendin yani. Gerizekalı.
<laughs> Ciddi misin?
Evet.
O anlamda mı söyledin cidden?
Hı.
Tamam inan.
Kafanın içindeki beyni söylemem çünkü o yok sende. O sende olsa.
Sende de yok.
Bende vardı, sana verdim, o yüzden yok.
Hayır. Bir dakika bende varsa e,
Hmm. He. Aga ne diyorsun aga?
bende varsa niye beynin yok dedin?
Ne diyorsun aga? Ne diyorsun aga?
<laughs>
Evet. Böyle işte biz böyle. Görenler inanmıyor ama böyleyiz. Vallahi böyleyiz ama iyiyiz değil mi aşkım ya, iyiyiz.
Evet, iyiyiz.
İyiyiz.
Nazar değmesin.
Amin inşallah. İyi hadi kendine iyi bak, görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi bay bay. Günlük dozumuzu aldık.
Bay bay.
Şimdi işimize gücümüze devam. Ben akşam uğrarım yanına. Geç geldim gelirim.
Olur. <laughs> Bay bay.
Hadi bay. İşimiz sevgilimizle konuştuktan sonra oyun oynamak. Genelde oyun oynamadan önce yayın açıyorum. Yayınlarda oynuyorum oyunu. Ama bugün şimdi yayını açmayacağım çünkü dün çok yoruldum. Bir de bugün bu videoyu yetiştirmem gerekiyor. O yüzden yayını açmayacağım. Bugün birazcık Cyberbug oynayalım. Cyberpunk yani. Cyberpunk 2077 dünyanın en olaylı oyunu kendisi. Gerçekten aşırı olaylı. Çok yakında videosu da gelecek ama videosundan önce ben isterim ki şurada bir oynayalım biraz. Normalde bütün oyunlarımı controller'la oynuyorum. Fakat ben Cyberpunk'ı klavye mouse oynadım ama controller'la bir denemek istiyorum tekrardan. Bu arada bu da Motto isimli arkadaşımdan hediye Cyberpunk. Gerçekten benim için çok değerli bir hediye. Çok severek oynadığım bir oyun. Ama oyundaki hala bug'ları düzeltmemişler. Peki biz oyun oynarken videolarımı nasıl çıkarıyorum? Şöyle çıkarıyorum. Ağrı kesiciler sayesinde abi. Ağrı kesiciler beni ayakta tutuyor. Şimdi mesela burada notlarım var abi. Mesela şimdi Stardew Valley oynamışız. Onun hakkında notlarımı almışım. Cyberpunk hakkındaki notlarımı almışım. Cyberpunk hakkında da videoları da ayrıyetten kaydettiğim için part part ayırmışım. Mesela Cyberpunk'a gelelim. Burada Cyberpunk'ta demişim ki teaser'da bug var, görünmez adamlar görünmüyormuş, envanter craft ve benzeri olayların olduğunu not almışım, siber donanımla ilgili notlar. Yani burada sadece maddeleri yazmışım. Bu maddeleri metin yazarken uzatıyorum. Hani mesela bu maddeyi yorumluyorum. O yüzden bu genel olarak güzel bir incelemeye dönüşüyor. Mesela şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz. Oyunun bu arada yükleme ayarları biraz yavaş. O yüzden SSD'ye kurulmasını öneriyorlar Cyberpunk'ın. Yani biraz yavaş açılıyor. Ama bu video Cyberpunk inceleme videosu olmadığı için burada oyunla ilgili detaylara çok fazla girmeyeceğim. Ama genel olarak oyunlarımı oynamadan önce bir de şunu yapıyorum bak. Onu da geçeyim. Ben bu tarz şeyde sevmiyorum. Işıklı oyun oynamayı sevmiyorum, tamam mı? Videoya daha güzel bir görüntü vermek için ışık vardı ama işimi nasıl yapıyorsam sizin de öyle görmeniz lazım. Ben böyle abi yayındaysam mikrofon bana yakın olmalı ama yayında değilsem bunu çekiyorum baba. Şöyle. Kulaklığı da takıyorum. Not tabii ki alıyorum da her seferinde mesela geliyor böyle, hani çekebiliyorum kendime. Notumu alıp bunu geri itiyorum. Şu şekildeyim yani. Ben şu şekilde oyunlarımı, bak onlar da kendine sağlıklı söylüyor. Bayağı olay bayağı iyi.
Nasıl yandı o?
Hı-hı.
Nasıl yandı? Adam yanıyor. Adam yanıyor.
Silahta var o. Ya silahların özellikleri var oyunda. Özel silahlar ve adamları yakabiliyor. Abi yerlerden sıkıyorlar bize. Nereden sıkıyorlar baba? Dronlar gelmiş. Burada bir olay var. Buradaki olayı çözelim. Oo, araba şekil mi? Ya bu oyunda mesela kötü olan şeylerden biri de arabanın içinde ateş edemiyoruz. Yani araba sürerken varsa da ben henüz denk gelmedim. İleride mi açılacak? Şu an var mı bilmiyorum. Arabanın içinde mesela aksiyona giremiyoruz. Bunu mesela not alacağım. Mesela sürüş esnasında silah kullanamıyoruz diye not aldım. Bu notu mesela şu şekilde aldım. Devam ediyorum. Oyunlarımı <clears throat> bu şekilde oynuyorum. Şimdilik hani bu videoda daha fazla oyun oynamaya gerek yok. Olay bu. Yaslanıp baba oyunumu oynayıp notlarımı alıp iş çıkarıyorum ve bunu bazen yaparken genelde yayında oluyorum. Yayında olursam yan monitörden chat'i takip ediyorum. Aynı bu şekilde ama. Yani mikrofonu şu şekilde çekiyorum. Hani kendi sesimin de gitmesi gerekiyor. Ama yayın dışında da böyle daha rahat, daha chill.
Bu şekil yani işim bu. İşimi soran da çok insan. Abi ne iş yapıyorsun? İşim bu abi, oyun. Yani işim tamamen oyun. Tamamen oyun sektörü. Ama oyun sektöründe ek iş de arıyorum bu arada. İnşallah inceleyecek, yazı yazacak güzel bir iş bulurum. Oyunları inceler, yazılarımı yazar ya da videolarımı yaparım, bilmiyorum. Evet, şimdilik oyundan da bu kadar diyelim. Ya onun dışında da zaten işler farklı değil. Akşama kadar, bazen geceye kadar, bazen 1,5 gün sonrası bilgisayarda geçiyor. Yani hani şu an bu videoda daha farklı şeyler göstermiyorum. Çünkü bu ilk vlogum çok da uzun olsun istemiyorum. Hani bu daha kısa bir video oldu. Daha da uzatabilirim. Hani akşamları çekebilirim. Gece yatağa, işte artık yatma vakti diye yatağa girebilirim ama bu nasıl tepki gelecek bilmiyorum. Çünkü gerçekten vlog konusunda daha farklı şeyler düşünüyordum. Yağız'cığım sen de bana yardımcı olduğun için çok sağ ol.
Rica ederim.
Kameraman çoğu bölümde Yağız'dı. Bundan sonrası bilgisayarda olacak. Daha sonrası edit. Edit'i de Adobe 2018 ile yapıyorum. Yani bir gün bu videoya tepkileri iyi olursa, severseniz bu tarz şeyleri, daha uzunlu böyle edit yaparken de gösteririm. İşte akşam yemeğini yapıyorum mesela, akşam yemeği yapışımı gösteririm. Böyle daha uzun bir şey yaparım. Bu sizin tepkilerinize bağlı tamam. Ben de ilk defa olacağı için annemin zoruyla çekiyorum valla. Annem diyor ki vlog çek, vlog çek, vlog çek. Yani sürekli vlog görüyormuş internette. Bir tane de sen yap, bir tane de falan yaptı. Ben ne yaptım yani? Nasıl olacak <laughs> bilmiyorum. O zaman kendinize iyi bakın. İzlediğiniz için sağ olun. Yani birkaç saatim böyle geçiyor. Sonrası bilgisayarda akşam yemeği, edit, uyku. Yani böyle geçiyor. Ama tepkileriniz iyi olsa daha kapsamlı bir vlog da yaparım. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Sağ ol adamım.